bunu. Üstünden geçelim. Hemen geçelim. Tamam. Merko S P K'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Merko hissesinin üstünden bir geçelim şöyle. Evet, S P K'nın bildirimini okuduğunuzu varsayarak arkadaşlar e, kapatıyorum. E, Merko hissesinden devam ediyoruz. E, Merko'ya otuz Ekim'de bakmışız gerçi ama üç dört gün, üç beş gün bir şey olmuş yani. E, bir bakalım Merko'ya ne durumda? Merko ne durumda? Evet, arkadaşlar Merko yani hedef görmüş bir hisse. Burada tepki alımları yapabilir ama yani sıkıntılı biliyorsunuz bu saatten sonra. Yani biz bu hisseye hep aşağı konuştuk. Bakarız bakarız diyoruz ama aşağı geliyor yani. Orada bakarız diyoruz ama sürekli ne, orada da baksak aşağısı görünüyor yani. Şu anda zayıf hala. Şurada desteği vardı. Burada tepki alımını yaptı. Ama zayıf şu anda. Zayıf. Bakın çizmişim zaten ben trendini. Şurada tepki alımı yapabilir demişiz. Biraz fazla mı yapmış? Yani aslında biraz da fazla değil de spekülatif fazla mı yapmış? Öyle bir şeyler görünüyor. Yani Merko'nun performansı şu anda zayıf arkadaşlar. Aşağı doğru görünüyor yani yol. Kayma mı olmuş acaba? Evet, böyle bir trendi var. Merko'ya biz ne demişiz ya? Merko'ya ne demişiz? beş dört gün önce. En son kaçta bakmışız? bin altı yüz. bin altı yüzde bakmışız. bin altı yüz. bin altı yüzde ne demişiz? on dört ve on ikileri var demişiz bakın. Gelmiş orayı görmüş, tepki alımı yapmış. on altı, on yedi yap, on altı yetmiş, on yedi yapabilir demişiz. Yapmış, şimdi tekrar aşağı geliyor. O kadar. Yani orada tepki alımı var. Şimdi ne olacak? Aşağı geliyor. Kaçı görmüş? İşte burada yükselmiş. İşte aşağı geliyor. Buradan dönmüş. Ee, yani on altı on yedi demişiz. Bakın görmüş, geri geliyor şimdi. on altı yetmiş demişim. on altı yetmişten dönmüş. Yine nokta atışı. Nokta atışı ya. Vallahi. Şimdi aşağı geliyor. Bak on ikiden de dönmüş herhalde. on bir küsürlerde. on bir yetmiş beş. Yani. Şimdi aşağı geliyor Merko. Nereye geliyor? Bir sonraki desteği neresi? Yani arkadaşlar bu hissenin kaybettirebileceği seviyeleri var yani. E, şimdi şöyle söyleyeyim ben. E, şimdi şöyle bir trendini çizeyim. Bir saniye. Yeni banttan. Zayıf görünüyor zaten şu anda. Zayıf.
Şu anda zayıf, aşağıya gelebileceği seviyesi var. Ben şimdi şunları bir çizeyim. Evet. Şöyle de bir ayarlayayım. Burada bir desteği var. Tutundu, tutundu. yüzde beş. Tutunamazsa arkadaşlar yüzde yirmiye kadar kaybettirebileceği seviyesi hala görünüyor. yüzde yirmi. Şurada yüzde dörtte bir desteği var. Zayıf şu anda. Orayı test edecek. İşte on ikiler demişim de. Yani on bir elliler falan görünüyor. İşte burada ne gördüyse orası on bir elli. Tutundu tutundu. Tutunamazsa zayıf şu anda. yüzde yirmiye kadar gelir görünüyor. Yani dokuz elli. Evet. Orada bakarız arkadaşlar. dokuz kırk, dokuz elli. Evet. Zayıf olduğu için ben iki desteği de vereyim size. dokuz elli geliyor aşağıya. İşte tepki alımı yapa yapa geliyor. Biz parça parça bakıyoruz. Aslında bu hissenin yönü aşağı yani. Yönü aşağı. İşte tepki alımı falan yapıyor. Görmüş, on altı yetmişi görmüş. on altı yetmiş on yedi arası demişim. on altı yetmişi görmüş, dönmüş. Fazla on yediyi beklememiş yani. Çünkü tepki alımı zaten. Yani on ikiden dönmüş. on bir yetmişten, yetmiş beşten e, görmüş. Geliyor. Şimdi e, ne gördük? E, yüzde dört aşağıda bir desteği var. on bir ellileri destek yapmış herhalde. Orada bir destek gördük. Bir de kaç dedik? dokuz elli. Güzel destekleri bunlar şimdi. Yani orada yaparsa tepki alımı orada yapabilir. Yani dokuz elli daha güçlü. Yani tepki alımı işte arkadaşlar. Tepki alımı da e, nereye kadar olabilir? Buraya gelirse şurada yapabilir. E, yani düştüğü yerde bakmak lazım buna. Düştüğü yerde bakarız arkadaşlar. Düştüğü yerde bakarız. Tekrar bakarız. Güncellemek lazım. Yani şimdi bunun altına düşerse tepki alımı buraya kadar olur. Buradan dönerse yukarıya kadar olur ama yeni yaptı şimdi. Bunu yapmayabilir hemen. O yüzden düştüğü zaman bakarız arkadaşlar. Ben üstünü boş bırakıyorum. Sorarsınız tekrar. Tamam mı? Bunu yaptı. Siliyorum şimdi. on bir beş tutundu tutundu. Tutunamadı dokuz elli. Evet. Orada da sorarsınız bakarız şimdi. Zayıf çünkü. Peki geçiyorum bu hisseye arkadaşlar. Geçiyorum bu hisseyi. Ya aşağıda çok kötü seviyeleri var. Eski videolarını izleyin Merko'nun. Söylemiştim kötü seviyelerini yani bu hissenin. Yani şimdi ben şey yapmak gibi olmayayım ama hissenin güçlü alıcıları buralarda yani. Güçlü destekleri şuralarda. Bakın şurası. Yani bu hisse isterse tepki alımı yapa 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 isterse şuraya kadar gelir yani. Gelir. yüzde altmışa kadar kaybettirebilir. Adım adım bakar isterseniz. Öyle bir durumu var yani.
Yani orası da dört liralar falan görünüyor. Bilginiz olsun. Evet. Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. dört lira orada, yani oralar. Oralarda bakmak lazım. Yani yakın yakın bakmak lazım. Ee, yani şu anda dokuz buçuk diyelim de orada bakarız. Peki e, hangi hisseden devam ediyoruz?